Herkese merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün Ümraniye Cumartesi Pazarındayız. Hep birlikte pazarı gezeceğiz. Hem de fiyatlar ne durumda bakalım. Ne kadarmış şallar? Şallar ne kadar?
40 abla, penyeler 30 kampanya.
Bunlar mı 40 lira?
Ben elbisenin üstüne şey almıştım.
Medine ipi, pamuk cihazlar 40.
Bundan mı almıştım ben?
30 ablam.
Bunlar ne kadarmış? 40 mı? 40 mıymış? 40'mış.
Buyur ablam.
Eşarplar ne kadarmış? Kaç? 20 lira mı?
Abla Medine ipekleri 40.
20 lira şallar. Eşarplar 20 lira.
Abi, burada kuleteş var dışarıda biliyor musun?
Şunlar ne kadar?
Hanımefendi onlar 185 lira.
185 liraymış. Ha, buradaymış bunlar. Böyle çevirdim. 185 liraymış. Şu hırkalar ne kadar? Bu hırka.
Hangisi hocam?
Şu.
165 lira, 150 lira.
150 lira. Bir de şu en baştaki turuncu hırka var ya, orada mı sizin?
Evet.
O ne kadar? 220.
Bunlar 150 dedi. O da güzelmiş. Şunlara 220 dedi. Bunun böyle mavisi var, siyahı var. Geçen yılda 150 liraydı. Bunlar yeşili falan var. Kahverengisi var. Alırsan 50 lira.
Yok, onların doğru erkek modelleri var ama onlar erkek değil.
Kırlent Çin kumaşı ama çok güzelmiş. Şu kumaşı çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Kahverengi koltuğunuz varsa atabilirsiniz. Bunlar da minik. Şunlar minder için olan büyük koltuk minderlerine falan 15 liraymış. Uygun da fiyatı.
Bu mu 15 TL?
Şudur herhalde 15. O mu acaba 15?
Değil mi? Yani bu
Şu büyükler 15 mi? 20. 50.
50.
Geçen sene onlar 12 liraydı ya. 12 liraydı.
Ya.
Ece yemin ederim şey yazmışlar aslında.
Nasıl? Ne kadar bunlar? Bakar mısınız? Şun ne kadar? 130 mu? 20 lira. 25 lira. 35 lira. Eşarplar 35 lira. Hatta bir tane açayım öyle. 35 liraymış bunlar. Deposu falan da yok ayrıca. Yani deposu falan yok. Hiçbir şey yok. Çok güzelmiş eşarplar. 25 lira mı?
Altı beyaz.
25 liraya da iyiymiş paspas. Hı?
O taraf 25 lira.
Şunlar ne kadar?
Onlar 70 lira.
Hangisi abla?
70 mi? Siz bakıyorsunuz değil mi?
Al, 25'e bırakacağım abla. 30'a satıyorum, 25'e vereceğim akşam.
Şu havlular ne kadar?
Onlar 50.
Abla o şu takım 70 lira.
Şunlar 25, şu 35.
Bak küçükleri 15, büyükleri 20 lira abla. Bak şu mesela 20 lira.
15 olan şu mu?
Yok burası. İki tane mi alacağım? Takım yap abla.
Bu ne kadardı?
O 20 lira abla.
20 mi? İyiymiş.
15'ler bu taraf abla.
Şunlar 15. Aa, çok iyi. Şu aha, kabartmalıya mı 20 dediniz siz az önce?
Kabartmalı 25 abla.
Neyse giderken alayım ben bir tane.
Şunlar da 15'e güzel bence.
Abla sen çal 10 liraya.
Al 10 liraymış. 10 lira.
Ah şort.
Böyle eşofmanlar falan var 10 lira. Bunlar 35 lira. Şunlar da 25 lira. Tişörtler gayet uygun.
Yarım nasıl abla?
Pamuklu bu arada.
Nasıl yarım? Yakasını mı?
Böyle hırka gibi kötü kareli ya da kazaya deseni de deniliyor. Bunlardan gelmiş de. Fiyat soracağım ama. Siz mi bakıyorsunuz? Elbiseler ne kadar?
150 TL.
Elbiseler 150 liraymış. Ama çok güzel. Çok güzel gerçekten.
50.
Bunlar da 150 değil mi?
Hepsi ablam, hepsi.
Ay, çok iyi.
Ablam bedavaya satıyorum 5 lira karla, emin ol yani. 10 lira karım var zaten, onu da kesme yani.
Şunlar ne kadardı pötü kareli?
Abla onları da biz yani geçen seneden kaldığı için açık konuşayım 100 lira yani.
Bir de şu en baştaki kot ceket var.
Onlar da 185 lira.
185.
Ama o kotlar çok güzel. Yıkandı en ufak bir şey olmaz.
Çok güzel ama. 150 lira. Bu da aynı değil mi?
150 hepsi.
Kredi kartı geçiyor mu?
Hesap atıyorlar abla.
Olur. Bu bana liraymış. Parça 40 lira. Yelekler 10 liraymış. 20 lira. Parça 20 liraymış burada.
Pantolonlar ne kadar? Çok güzelmiş. Pantolonların kumaşı çok güzel.
Şu an farklı bir şey düşünüyorum o yüzden.
Geldi sipariş 8 tane var.
Tahinin kilosu ne kadar?
Kilosu 100 lira. Tahin.
Ama tahin tahin yani abla, tadına bak.
Yani evet.
Bak ablalar bakıyorlar.
Yani sadece çörek
Hemen baktırabilir.
Doğrudur.
otu diye geldim, bir sürü şey aldım.
Doğrudur. Burası her zaman böyle dolu dolu oluyor.
Pantolonum var.
Böyle taze taze tahin satılıyor.
100 gram da ben alayım. Ama 250 gramlıklardan gelecek.
Ne kadar şunlar? 200 değil mi? Hepsi aynı muhtemelen. Ama çok güzelmiş. Bu da güzel. Şu güllü olan çok güzelmiş. 200 liraymış tanesi.
Kupalar kaç? Amca ne kadar bunlar amca? Mustafa amca kaç bunlar? 10 10. Kupalar 10 lira.
10 lira mı? Çok iyi ya. 10 liraya çok iyi.
Al kupalar 10 lira al. Vallahi 50'ye var, 100'e var, hangisi? Ablacığım o arkadaşa göster, fiyat onu biliyor. Dayı. Mehmet abi.
Ne kadarmış lan böyle?
Abla ona sorabiliyor.
10 liraymış.
Ben yalandan duruyorum burada. 70 olması lazım da soralım.
10 liraya da iyi.
Evet.
Mesela şunun hiçbir şey yok. Deposu falan yok.
Biraz olanları var şurada.
Ha, olanlar da var da bakarak almak lazım. Mesela şunun falan bir şeyi yok.
Güzel bir şey yok.
Bu paraya iyi yine.
Yok güzel de.
Değil mi? Şunda var mı bir şey? Yok.
Evde çok büyüyor. İnsan yine de gözü kalıyor.
10 lira mı? 10 lira mı?
Bunlar da ne?
Kupalar ne kadar?
100 mü? 100 lira mıymış?
Bakar mısın?
O zaman görürler de sorunca görmezler.
Bakar mısın ne kadar? Ya cevap versene.
100 lira.
Bu mu 100 lira? Çok kötü. Aa, Essen'in mi ya? Essen'in ya. Essen'in malı pahalı.
Sen sonun. Sen sonun.
Hı? Essen'in malı. Aa, bu da Essen'in.
Bunlar ne kadar?
100 liraymış ama Essen'in malı.
Niye 100 lira? Bu çok pahalı.
Ama çok hafif değil mi?
Ama çok lazım olur biliyor musun?
Böyle vakumlu kavanozlar var. Kepçeler ne kadar tatlı silikon. Ne kadar bunlar?
15.
15 liraymış.
85.
50 liraymış burada terlikler. Ki takımlar. Takımlar ne kadarmış?
75.
75'miş.
Ha, bedene göre değişiyor. Şu büyükler farklı. Ya şurada su vardı senin değil mi? Suyun alalım.
Şunlar çok güzelmiş. Sarılı takım ne kadar yanınızdaki? Hı. Yanındaki 200'müş.
Bir tane lacivertim şurada var sade. Niye attın şapkanı?
30 lira tişörtler.
Sevmiyorum ya.
60 lira tanesi. Bunlar 100 lira. Çok güzelmiş. Böyle nevresimler var.
Sattılar. Niye satıyorlar?
Siyah olan 100 liraymış. Şu takımlar 80 liraymış. Burada parça 35 lira. Tişörtler çok güzel.